İç Anadolu bölgesinin su tarım yılı yağışı yüz elli iki milimetre, normali yüz elli beş milimetre ve iki bin yirmi bir su tarım yılı dönem yağışı yüz bir nokta sekiz milimetredir. Yağışlar normali civarında gerçekleşirken iki bin yirmi bir su tarım yılı dönem yağışlarına göre yüzde kırk dokuz artma meydana geldi. Türk Ziraat Yüksek Mühendisleri Birliği Konya Şube Başkanı Alptekin İlgün bölgeye düşen yağış miktarını değerlendirdi.
Tabii ki İç Anadolu bölgesinde Konya ve civarında aldığımız yağışlar son yılların ortalamasından gayet yüksek bir yağışlardır. Hububat odaklı eğer konuşursak Ağustos ayında toprak işlemesiyle başlayan hububat yağışı bizim hasat dönemimiz olan Temmuz başına kadar değerlendirilebilir. Ağustos'tan Şubat sonuna kadar bölgemize toplamda kar artı yağmurla beraber üç yüz yirmi milimetre metrekareye yağış düşmüştür. Yani üç yüz yirmi kilogram metrekareye yağış düşmüştür. Bu yağışların büyük bir bölümü yağmurla gelmekle beraber seksen kilogram dolayında da kardan gelen bir metrekareye yağış hesaplamamız vardır. Hububata etkisi elbette olumlu olacaktır.
Hububat tarım yılını üç evreye ayrıldığını dile getiren İlgün, ilk iki dönemin yağışlı geçtiğini, bahar döneminin de yağışlı geçmesi durumunda ülke genelinde buğday üretiminin yirmi yirmi iki milyon ton olabileceğini ifade etti.
Henüz daha bir buğday ziraatını üç roundluk bir boks maçına benzetirsek henüz iki roundumuz iyi geçmiştir. Üçüncü roundumuz Mart ve Nisan yağmurları, hatta Mayıs'ın ortalarına kadar yağmurları da değerlendirmek gerekir. Bütün hububat sezonunda yağışa ihtiyaç olanlara üçüncü grup dediğimiz bahar yağmurları da yılların ortalama, normal, ortalamasına göre normalleri eğer gelmiş olur ise buğdaylarımız Türkiye ortalamasının üstünde, yani yirmi ila yirmi iki milyon ton arasında e, Türkiye'de buğday üretimi e, yapılacak demektir.
İlgün, Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle dünyada gıda paniği yaşansa da beklenen ölçüde yağış düştüğü durumda iç piyasanın talebini karşılayabilecek üretimi gerçekleştirmiş oluruz dedi.
Ukrayna ile Rusya arasında, Rusya arasındaki e, bu savaştan dolayı bir dünyada panik e, oldu ama e, bizde de mutlaka e, bir fiyatlarda mutlaka bir artış olacaktır. Dünyada da e, artış zaten şu anda bile oluyor. Ama bizim bu yağışlarla beraber e, Türkiye'deki iç tüketimimizde bir risk, bir tehlike gözükmemekte. Ama Türkiye, e, siz de biliyorsunuz ki e, dünyanın en önemli un, e, makarna, irmik ihracatçılarından. E, bir miktar onları etkileyebilir. Onların ihracatı kadar belki buğday ithal etme, ithal etmeye ihtiyacımız olabilir. Ama iç tüketimimize yetecek buğday yirmi ila yirmi iki milyon ton arasında buğdayımız e, bu gidişata göre e, hasat edeceğiz demektir.
İlgün ayrıca çiftçileri gübreleme ve ilaçlama konusunda uyarırken yağışların sulu tarıma da faydalı olacağını dile getirdi.
Tabii ki burada hemen e, bu e, buğdayda sağlıklı, kaliteli e, ve birim alanından yüksek buğday elde etmenin de bazı ek e, yönleri var. Bu e, Eylül ayındaki e, gübredeki e, yükselmeler taban gübrelerinin yüzde elli dolayında, yüzde yetmiş dolayında ancak gübrelendi. Yani insanlar tam olarak taban gübresini alıp atamadılar fiyatların çok yüksek oluşundan dolayı. Bunu baharın ne yapmak lazım? Yağmur da hazır iyi gitmişken mutlaka azotlu ve fosforlu gübrelerle ilkbaharda bunu takviye etmek, toprağı gıdasız, buğdayı gıdasız bırakmamak gerekir. Bunun yanında inşallah temennimiz de öyledir. Bu yağışlar Mayıs'a kadar, Mayıs ortalarına kadar sürerse bundan bir ay sonra, bir buçuk ay sonra kök kök boğazı ve yaprak hastalıklarına yakalanabilir buğdaylar böyle bol yağışlı olan geçen yıllarda. Onun için e, çiftçilerimiz e, neye hazırlıklı olması gerekir? Bu mantar hastalıklarına e, karşı, pas hastalıklarına karşı uzman ziraat mühendislerine danışarak e, bölgesindeki zirai ilaç bayilerinden temin edip mutlaka bu mantar ilaçlarını yapmaları gerekir. Azotlu ve fosforlu gübreleri mutlaka vermeleri gerekir baharın. Hatta normalinden de daha fazla vermesi gerekir. Çünkü sonbaharda taban gübrelerini az verdiler. Mısır, patates, ayçiçeği, pancar gibi ürünlerde de en azından bir bahar sulamalarında bir suyu eksik edecek kadar yağmur yağmıştır. E, mutlaka onlara da artı etkisi, verime olumlu etkisi olacaktır bu yağmurların ve karın. Don meselesine gelince bizim Aralık ve Ocak aylarındaki aşırı donlarda, soğuklarda arazi örtümüz kar altındaydı. Onun için buğdaylarda don riski gözükmüyor. İnşallah belki de lokal çok cüzi miktarlarda belki arazilerde üstü çıplak kalan arazilerde olmuş olabilir ama genel arazilerde benim de gezdiğimde e, ziraat mühendisleri e, üyelerimizin de gezdiklerinde böyle bir risk, don riski şu anda gözükmüyor.